Sevgili Koç, haftanıza aşk dolu, keyif dolu etkilerle giriş yapıyorsunuz. on bir Eylül günü ayın Venüs'le kavuşumu, çocuğunuz varsa onunla olan ilişkileriniz yoksa özel hayatınızda güzel bazı planları karşınıza getirecek. Sevdiğiniz insanla aranızdaki ilişki zorlandıysa bu ilişkinin nereye gittiğini ya da bu ilişkiyi nasıl toparlayacağınızı bileceksiniz. Sanatla uğraşan koçlar için de şanslı ve keyifli bir hafta olabilir. Cuma günkü yeni ay iş, hizmet ve sağlık alanlarınızda oluşacak. İş hayatınıza dair verilmesi gereken önemli kararlar varsa bunlar için harekete geçme zamanı Cuma günü itibariyle sizin için başlıyor. Merkür de bu alanlarınızda düzelecek, şimdiye kadar iş hayatınızda yaşadığınız problemlerin, iletişim sorunlarının geride kaldığını göreceksiniz. Aklınız, idrakiniz çok daha net çalışacak ve önünüzdeki döneme dair çok daha kararlı ve çok daha pratik adımlarla ilerleyebileceksiniz. İş değiştirme, yeni bir projeye başlama, iş başvurusunda bulunma, çalışma koşullarınızı daha iyi bir hale getirme ya da yaptığınız işi mükemmelleştirme anlamında bu yeni ay sizin yeni ayınız olacak. Yalnız sizi etkilemeye çalışan, yanıltmaya çalışan insanlara karşı dikkatli olun, kimsenin kurbanı olmayın. Bu hafta hayata farklı gözlerle baktığınız için para kazanma beceriniz artmaya başlıyor. Farklı yerlerden gelecek paraların özellikle hafta sonuna doğru hayatınızda daha etkin olduğunu göreceksiniz. Kafanızdaki fikirleri bir kenara not almayı unutmayın çünkü önünüzdeki dönem bu fikirlerden fazlasıyla faydalanacaksınız. Çok açılmamaya dikkat edin, sevdiklerinize karşı aşırı cömert olabilirsiniz, bu da müsrif harcamalar yapmanıza neden olabilir. Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Boğa, eviniz, aileniz, yuvanız önemli olacak. Bu hafta daha çok ailevi konularla ilgili olacaksınız. Evinizde halledilmesi gereken önemli bir mesele devreye girebilir. Evinizde sevdiklerinizi ağırlayabilirsiniz. Anneniz, teyzeniz, kardeşleriniz, akrabalar kim varsa hayatınızda kadınlarla bir arada olmak önemli olacak. Sevdiklerinizle bağlantıları kuvvetlendirmek için pazartesi gününden faydalanabilirsiniz. Aşka ve geleceğe dair atacağımız adımlar önem kazanıyor. Cuma günü aşk evinizde bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu da aşka dair verilecek önemli kararları uygulayabileceksiniz anlamına geliyor ya da çocukla ilgili konular hızlanabilir. Çocuk sahibi olmak istediğinizi fark edebilirsiniz. Çocuğunuz varsa çocuğunuzla olan bağlantılar önemli olabilir ya da çocuğunuzun hayatında verilecek önemli bir kararı devreye koyabilirsiniz. Sanatsal ve kreatif işleriniz ya da hobileriniz varsa bu bunlarla ilgili konularda da önemli adımlar devreye girecek.
Merkür de bu alanlarınızda düzeldiği için yaşadığınız sıkışmalar, iletişim sıkıntıları geride kalmaya başlayacak. Yeni kararlarla yolunuzda ilerleyeceksiniz. Sosyal çevrenizdeki insanlar, iş ve yakın arkadaşlarınız üzerinizde hayal kırıklığı yaratabilirler. Hayatınız değişiyor, bu değişimleri zaman zaman uygulamak çok da kolay olmayabilir ama diğer yandan bu hafta değişimlere karşı ne kadar esnek olduğunuzu göreceksiniz. Öğrenmekten ve farklı olayların içerisinde yer almaktan mutluluk duyacaksınız. Aile içi harcamalarınızda dikkatli adımlar atmaya özen gösterin. Sevdiklerinize verdiğiniz sözleri tutarken bütçenizi fazlasıyla aşabilirsiniz. Bu hafta en çok buna dikkat edin. Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili ikizler, iletişimsel konular bu hafta ön planda. Yakın çevrenizle olan bağlantılar önem kazanıyor. Akrabalarınız, kardeşleriniz, çok yakın dostlarınızla konuşmalarınız hızlanabilir. Daha önceden planladığınız ama bir türlü gerçekleştiremediğiniz buluşmalar tam da bu haftanın başı gerçekleşebilir. Planlamaya, önemli adımlara dair bir takım görüşmeler yapacaksınız. Pazartesi bu anlamda sizi destekleyecek. Diğer taraftan Cuma günü gerçekleşecek yeni ay sizin ev, aile ve yuva alanlarınızda oluşacak. Ev, aile ve yuva alanlarınızda iletişim sıkıntıları ve problemleri yaşadıysanız Cuma günü Merkür'ün bu alanlarınızda düzelmesiyle işleri yoluna koyacağınız bir dönem başlıyor. Aynı zamanda yine Cuma günü burada oluşacak yeni ay ile beraber emlak alım satım kiralama gibi işleriniz varsa bu işlerinizde önemli adımlar atacaksınız. Diğer taraftan babanızla ilgili, aile hayatınız ya da aile kurmakla ilgili vermeniz gereken önemli kararlar varsa, bir eşya, bir araba alacaksanız bununla ilgili vermeniz gereken kararları Cuma günü oluşacak yeni ay ve sonrası vermeniz çok daha akıllıca olacaktır. Beklenmedik yerlerden güzel destekleriniz var ve hayatınızın iyileştiğini fark etmeye başladınız. Hayata bakış açınız değişti, kendinizi geliştirdiniz, farklı alanlara ilgi duymaya başladınız, ev hayatınızda da kendinizi geliştirmeye devam edeceksiniz. Bu hafta iletişimsel işlerinizde tutamayacağınız sözler altına girmeyin. Yakın çevrenize alacağınız bir hediye ya da onlar için yapmak istediğiniz bir yardımda ya da etrafınızdaki birine borç verecekseniz biraz ipin ucunu kaçırabilirsiniz. Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Yengeç, maddi konuların önemli olduğu haftalardan bir tanesi başlıyor. Cebinizdeki paradan tutun para ile ilgili meseleleri iyi yönetmeniz gerekecek. Yaz döneminde bu alanlarda bir takım zorlanmalarınız oldu. Bazı ödemeler, bazı gelecek paralarda sorunlarla karşılaşmış olabilirsiniz ya da harcamalarınız yüksek olmuş, bu da sizi zorlamış olabilir. Şimdi pazartesi günü itibariyle arkadaş çevrenizden gelecek güzel bir iş teklifi ya da takım çalışmasıyla ortaya konulacak bir işten gelecek bir para yüzünüzü güldürecek ve sizi çok mutlu edecek.
Maddi konularda nereye ne yapmanız gerektiğini, ne kadar para harcamanız gerektiğini çok net bir şekilde göreceksiniz ama girdiğiniz çevrelerde maddi konularda abartılı davranmayın, müsrifçe adımlar atabilirsiniz ya da hiç düşünmeden hareket etmeniz ileride başınızı sıkıntıya sokabilir. Cuma günü bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay iletişimsel işlerinizi hızlandıracak. Satış, pazarlama, reklam alanında bir takım işleriniz varsa bu işlerinizde önemli lansmanları, görüşmeleri, toplantıları ortaya koymak sizi daha ileriye götürebilir. Bilgisayar, eğitim, ulaşım alanında işiniz varsa bu işlerinizde de kafanızdaki fikirleri uygulamak üzere harekete geçebilirsiniz. Aynı zamanda yakın çevrenizdeki insanların hayatında oluşacak bazı konularda da önemli kararlar bu yeni ay ile beraber devreye girecek. Yeni ay oluştuktan yaklaşık on ila on iki saat sonra da Merkür düzeliyor olacak. Önünüzde kendi planlarınızı, kısa vadeli amaçlarınız için atacağınız adımları hızlandıracak güzel bir döngü var, harekete geçmekten korkmayın. Aile hayatınızda dengeyi sağlamak isterken kararsızlıklarınız yüzünden ailenizdeki insanlarla kavgalardan mümkün olduğunca uzak durun. Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Aslan, bu hafta sizin için önemli ay sizin burcunuzda ilerliyor. Bu da hızlı haberler alacağınız, hızlı ilerlemeler kaydedeceğiniz, kalbinizi yerinden çıkaracak hızlı olaylar yaşayacağınız haftalardan biri olduğu anlamına geliyor. Bütün bu hızlılık içerisinde oldukça heyecanlı ve keyifli zamanlarda sizi bekliyor olacak. Özellikle bu pazartesi günü sabah saatleri keyfiniz çok yüksek olabilir. Beraber çalıştığınız insanlarla bağlantılarınız kuvvetli olurken sevdiğiniz insanların hayatında da önemli açılımlar olduğunu fark edebilirsiniz. Bu hafta pazartesi günü keyfinize diyecek yok. Cuma günkü yeni ay sizin para evinizde gerçekleşecek. Maddi konularda vermeniz gereken her tür kararı bu yeni ay ve sonrası gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Aynı gün Merkür de bu noktanızda düzeldiği için maddi konularda yaşadığınız iletişim problemleri, aksilikler, ertelenmeler ya da aldığınız eşyada problemlerin nüksetmesi gibi durumlar geride kalmaya başlayacak. Önünüzdeki döneme dair parasal konularda hesap kitap yaptıysanız şimdi bu yaptığınız planları hayata geçirmenin zamanı. Cuma günü ve sonrası on beş gün boyunca önemli olacak. Bir şey alıp satacaksanız, bir borcun altına girecekseniz, kredi çekecekseniz önemli adımlarınızı Cuma günü ve sonrası atmaya özen gösterin. Kariyerinizde güzel gelişmeler var, zaman zaman sizi zorluyor, bir mücadele hissediyorsunuz ama bu hafta hiç böyle algılamayacaksınız. Durum ve olayları tam tersi, her şeyin size hizmet ettiğini çok net göreceksiniz. Sevdiğiniz insanla aranızdaki bütünleşme de tam olacak, bu da uzun zamandan sonra yüzünüzü güldüren bir nokta olarak karşınıza gelecek.
Kişisel bakımınızda abartıya kaçmayın çünkü kendinizi güzelleştirmek, alışveriş yapmak biraz da başkaları için, kendiniz için para harcamak isteyebilirsiniz. Bu hafta alışverişleriniz konusunda abartıya kaçmayın. Yakın çevrenizdeki insanlardan hıncınızı alabilirsiniz, buna da dikkat edin, sevdiklerinizi çok fazla hırpalamayın. Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Başak, isteksiz enerjilerle haftanıza giriş yapıyorsunuz. Geri planda durmanız gereken hala bazı konuları çözemediğiniz bir hafta olabilir ama diğer taraftan kendi içinizde barışı bulduğunuz durum ve olayları çok da iyi idare ettiğinizde bir hafta olacak. O yüzden bu hafta sizin burcunuzda bir yeni ay gerçekleşiyor. Hayat size güzel ve hayat sizin için her şeyi yeni baştan başlatıyor gibi düşünebilirsiniz. Cuma günü Merkür'ün sizin burcunuzda düzelmesi uzun zamandan sonra yaşadığınız problemleri geride bırakacağınızı müjdeliyor. Aynı zamanda yanlış anlaşılmalar olabilir. Kariyerinizde zorlandığınız bir dönem olabilir, bütün bunlar geride kalacak. Merkür gerilemesinde çok önemli şeyler gördünüz, tam da Cuma günü oluşacak bu yeni ayda buna göre çok önemli kararlar verecek ve bu kararları uygulayacaksınız. Sağlığınızla, görüntünüzle, diğer insanlarla ilişkinizle ilgili olarak bu yeni ay sizi fazlasıyla destekleyecek. Eğitim, seyahat, tanımadığınız insanlardan gelecek güzel destekler hayata olumlu gözlerle bakmanızı sağlarken yenilikleri hayatınıza almak ve ilk defa buna göre kararlar vermek isteyebilirsiniz. Başka bir yerde yaşamaktan tutun da şimdiye kadar gittiğiniz yerleri değiştirmek gibi farklı konular, farklı eğitimler, farklı alanlar önünüzde açılacak. Diğer taraftan seyahatlerinizde, tatilinizde ya da yurt dışı bağlantılı işlerinizde durum ve olayları çok fazla abartmayın. Yurt dışına gidecekseniz de harcamalarınızı kontrol altında tutmaya özen gösterin. Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Terazi, sosyal çevreniz fazlasıyla hareketli, arkadaşlarınızla beraber yapacağınız önemli planlar devrede. Sevdiklerinizle bir arada olmak sizin için önemli olabilir. Önemli organizasyonlarda göz dolduracaksınız adeta. Çarşamba gününden sonra biraz daha kendi içinize dönebilirsiniz. Cuma günkü yeni ay diğer burçların aksine hiçbir şekilde harekete geçmemeniz gereken bir yeni ay olacak. Merkür de aynı gün düzeliyor. altı yıl öncesine gidin, iki bin on yedi yılında yaşadıklarınıza benzer olaylar karşınıza gelebilir. İnsanların sizinle uğraştığını görebilirsiniz. Arkanızdan laflar dönebilir, işlerinizde engeller oluşabilir ya da sağlığınızı yeteri kadar işinizde motive olmak adına kullanamıyor olabilirsiniz. Ama konu ne olursa olsun bu yeni ay zamanı yeni adımlar ve yeni kafanızdaki fikirleri hayata sokmak anlamında destekli olmayacaksınız.
Bu yeni ay yurt dışı bağlantılı konularda önemli kararlar alabilirsiniz ama çok büyük kararlardan ziyade neler yapabileceğinizi test edeceğiniz ya da gözden geçireceğiniz kararlar olmalı bunlar. Olumsuz davranışlarınız, alışkanlıklarınız varsa bunları geride bırakmak üzere harekete geçebilirsiniz. Annenizin kardeşleri, akrabaları ya da sevdiğiniz kişinin sağlığı ve işiyle ilgili konularda ona destek olabilirsiniz ama kendinizle ilgili büyük kararlar konusunda harekete geçmeyin, zamanınızı bekleyin. on dört Ekim'deki tutulma zaten bu konularda hızlı ilerlemeleri karşınıza getirecek. Hareketlendiğiniz ama kararsızlıklarınızın da yüksek olduğu bir dönem olacak. Hafta sonuna doğru hayatınızın hız kazandığını ve yeni aydan sonraki süreçte biraz daha rahatladığınızı hafta sonu fark edebilirsiniz. Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Akrep, iş hayatınız, çalışmıyorsanız da göz önünde olacağınız ortamlar bu haftada önemli olacak. Annenizin konu ve olayları, sevdiklerinizle aranızdaki bağlantıyı kuvvetlendirme ya da patronunuz bir kadınsa onunla bağlantılarınızın daha da güzelleşmesi gibi etkiler pazartesi devreye girebilir. Akşam, gece saatlerinde göz önünde olacağınız ortamlarda daha fazla vaktinizi harcayabilirsiniz. Cuma günkü yeni ay sosyal çevre alanlarınızda oluşacak, bu da yeni kararlarınız varsa ve bu kararlar çevre değişikliğini içeriyorsa destekli olacaksınız. Bu arkadaş ortamlarınızı değiştirmekten yeni bir işe başlamak, yeni bir ortama girmek, yeni bir derneğe, partiye üye olmaya kadar bir sürü alanı kapsayabilir. Takım çalışmalarının önemli olduğu bir zaman dilimi. Geleceğe, amaç ve hedeflerinize yönelik planlarınız varsa bunları bu yeni ay ile hızlandırabilirsiniz. Sizinle aynı şekilde düşünen ya da sizin işinize yarayacak insanlarla yolunuzda ilerlemek isteyeceksiniz. Çevre değişiklikleri, organizasyonlar, aktiviteler, davetler anlamında önemli girişimleriniz varsa bunları yeni ayla başlatmanız çok daha doğru olacak. Merkür'ün düzelmesi ile hem parasal hem de sosyal çevre yönünden çok daha rahat kararlar alacak, çok daha rahat hareket edeceksiniz. Özel hayatınızda sevdiğiniz insanla aranızdaki bağlar kuvvetli. Bu aralar kendinizi sosyal ortamlarda sevdiğiniz insanla eğlenirken buluyor olabilirsiniz ya da sosyal ortamlarda yeni bir insanla tanışmış ya da tanışacak olabilirsiniz. Öte yandan bel ve böbrek ağrılarına, yataktan zor kalkmaya, enerjinizi doğru kullanamama etkisine karşı dikkatli olun çünkü bu aralar bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirmeniz gerekebilir. Arkanızdan konuşan insanların varlığında artışlar olabilir. Tanımadığınız, bilmediğiniz yerlerde çok büyük planlarınızdan bahsetmeyin. Göz önünde olduğunuz ortamlarda ortağınız ya da sevdiğiniz insanla coşkulu durumlardan uzak durun. İlişkinizde her şeyi abartarak ilerlemek istiyor olabilirsiniz, bu da ileride başınıza sıkıntı açabilir.
Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Yay, seyahatler, eğitim, yurt dışı bağlantılı işler, ticari faaliyetlerin hareketli olduğu haftalardan bir tanesi başlıyor. Uzak yerlerden alacağınız güzel haberler olabilir. Sosyal medyada arkadaşlarınızın ve çevrenizin dikkatini fazlasıyla çekebilirsiniz ama akşam saatleri kendinizi dış ortamlara atmak isteyecek, farklı yerlerde bulunma arzusunda olacaksınız. Cuma günü Başak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ki bu yeni ay, kariyer ve meslek alanınızda önemli adımları karşınıza getirebilir. İş değişimlerine açık olacaksınız bu dönemde. Kariyerinizde daha farklı ilerlemek isteyebilirsiniz ya da yeni bir işe başlamak, yeni bir projenin altına imza atmak ya da önemli bir işle ilgili bir girişimde bulunmak anlamında bu yeni ay size göz kırpıyor. İş ortamınızda Merkür gerilemesi sırasında bir takım sıkıntı ve problemler yaşadıysanız şimdi bu problemler yeni ay ile geride kalmaya başlayacak. Çözüm olarak karşımıza gelecek ama çözemediyseniz de iş değişikliğine başvurabilirsiniz, işinizle ilgili konularda önemli kararlar alabilirsiniz. Çalışmayanlar çalışma kararı alabilirler ya da aile ortamlarında önemli düzenlemelere gidebilirler, verimli olmaya çalışabilirler. Özellikle çalışma ortamlarınız ve gündelik hayatınızın ritminin farklı attığı bir dönem içerisindesiniz ama bu sizi bir yandan da mutlu ediyor. Beklenmedik yerlerden göreceğiniz güzel desteklerle iş hayatınıza teknolojiyi, bilgiyi daha fazla aktaracağınız ve yapmış olduğunuz işlerle karşı tarafın hem gözünü boyayacağınız hem de ilgisini de arttıracağınız bir döngü içindesiniz. Çok çalışıyorsanız, dış ortamlarda çok vakit harcıyorsanız harcamalarınız konusunda dikkatli olmaya özen gösterin çünkü ipin ucunu kaçırma potansiyeliniz yüksek görünüyor. Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Oğlak, müşterek para alanlarınız, ortaklaşa verilecek önemli maddi kararlar, ödemeler dengesi, banka işlemleri ile ilgili konular bu hafta gündeminizde olacak. Bazı olayları kafanızda fazlasıyla büyütmüş olabilirsiniz. Bu konular cinsellikle, parasal ya da hayal kurduğunuz ama bir türlü olmamış konularla alakalı olabilir. Konu neyse pazartesi ve salı günleri güzel haberlerle karşılaşma potansiyeliniz yüksek. Alacağınızı tahsil etmek ya da para ile ilgili bir konuda haber almak anlamında da güzel olabilir. Cuma günkü yeni ay yabancı insanlarla yapılacak işler, yurt dışı bağlantılı konular, seyahat, eğitim, turizm, ticaret ve hukuk alanlarınızda gerçekleşiyor. Bu alanlarda bir işiniz varsa, başlatmak istediğiniz bir takım hukuki konular varsa yeni ay ile bu konuları hızlandırabilirsiniz. Eğitimle ilgili vermeniz gereken önemli kararlar varsa bu yeni ay ile bu kararları hareketlendirebilirsiniz.
Ticari faaliyetler, sosyal medya ya da geleneksel medya üzerinden verilmesi gereken önemli kararlar, gelecek planları, tatil planları hızlı akabilir ve bunları yapmak sizi mutlu edecek. Kafanızda yarım kalmış bir takım fikirler varsa bunlar da artık yavaş yavaş yoluna girmeye başlayacak. Merkür de düzeliyor ve bu yeni ay sizin burcunuza olumlu açılar içinde gerçekleşen bir yeni ay olacak. Kendinizi yeniden keşfettiğiniz bir dönem içerisindesiniz. Her tür konunuz değişti ve değişmeye de devam ediyor. Bir kere hayatı farklı gözlerle görüp anlamlandırdığınız da bir süreç. Eğer aşıksanız sevdiğiniz insanla yapacağınız planlar devreye girerken çocuğunuz varsa onunla aranızdaki bağlantıların kuvvetlendiğini de göreceksiniz. Para ile ilgili işlerde abartmayın. Borsada yatırım yapıyorsanız dövize dayalı bir takım işleriniz varsa abartıdan uzak durun, harcamalarınızı kontrol altına alın. Çocuğunuz için, aşk hayatınız için yapacağınız harcamaları minimuma indirmek sizi bu dönem olası zorlanmalardan kurtarabilir. Kariyerinizde üstlerinizle olan bağlantılarınızda anlaşmazlıklar ve sürtüşmeler devreye girecek. Dengesizlikler ve adaletsizliklere çok fazla kafanızı takmayın. Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili Kova, haftanıza özel hayatınızla ilgili adımlarla başlıyorsunuz. Sevdiğiniz insanla daha fazla vakit geçirmek, işinizi yaptıktan sonra onunla baş başa olmak isteyeceksiniz. Onunla beraber yapılacak güzel planlar hayatınızı hareketlendirebilir ya da ortağınız varsa ortağınızla bir konuda kafa kafaya vererek akşam saatlerine kadar önünüzdeki dönemi planlayabilirsiniz. Taşınmaktan tutun geleceğe yönelik verilecek kararlar, işbirlikleri ve konuşmalar diğer insanlarla olan ilişkilerde önemli olacak. Cuma günkü yeni ay müşterek para alanlarınızı içeriyor. Ortağınızla, sevdiğiniz kişiyle önemli girişimleri başlatıyorsanız şimdi bu yeni ay ile parasal konularda da neler yapacağınızı ve bu alanda da verilmesi gereken önemli kararları hareketlendirmiş olacaksınız. Bir yerden alacağınız varsa, tahsil etmek durumunda kaldığınız paralar varsa, kredinizi yeniden yapılandırmak istiyorsanız ya da bir krediye başvuracaksanız, nafaka ile ilgili bir girişimde bulunduysanız, mirasla ilgili bir takım durumlar varsa bu durumların hareketlenmesiyle karşılaşabilirsiniz. Sigorta olabilir, evliyseniz eşinizin parası olabilir, bu alanda önemli haberler var ve yeni ay ile beraber yeni bir dönem anlamına geliyor bütün bunlar. Burası sponsorluklar alanıdır. Eğer kanalınıza yaptığınız işe sponsor bulmak ya da diğer insanlardan destek almak istiyorsanız Cuma günü oluşacak bu yeni ay ile beraber bu işlerinizi başlatabilirsiniz. Merkür bu alanlarınızda gerilemekteydi. Şimdi artık yok ya yapmayalım bu işi diyenlerin tam tersi evet yapabiliriz diyebilecekleri de bir dönem. İkili ilişkiler ve özel hayatınızda sevdiğiniz insanın bu dönem bazı konuları fazlasıyla abarttığını, iş hayatında düşüncesizce davrandığını fark edebilirsiniz.
İkili ilişkiler ve özel hayatınızda da sevdiğiniz insanı uyarmaktan çekinmeyeceksiniz. Diğer taraftan ev, aile ve yuvanızla ilgili konularda değiştirmek istediğiniz önemli girişimler, yeni olasılıklar varsa bunları da hareketlendirebilirsiniz bu hafta içerisinde. Özel hayatınızda abartıdan mümkün olduğunca uzak durun. Ev hayatınız için yapacağınız harcamalar, taşınma gibi durumlarda da müsriflikten kaçının. Haftalık burç yorumlarınız bunlardı. Kanala destek olmak için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sevgiyle kalın. Sevgili balık, gündelik hayatın ritmi, çalışma koşulları, sağlığınızla ilgili konular bu hafta gündeminizde olacak. Koşturmalarınız artabilir, bir sürü angarya işle uğraşabilirsiniz ama bütün bunları yaparken çalışma düzeninizi oluştururken sırt bölgeniz, omuriliğiniz, duruşunuz ya da duruş bozukluklarınız öne çıkacak. İşinizle ilgili bir konuda çok çabuk kalp çarpıntısı yaşayabilirsiniz. Bu da tansiyon iniş çıkışlarınızı artırabilir ama haftanın genelinde daha sağlıklı konular devrede olacak. Beraber çalıştığınız bir insanın desteğini üzerinizde göreceksiniz ve o insanla vakit geçirmekten mutluluk duyacaksınız. Cuma günü Başak Burcu'nda bir yeni ay var ki bu yeni ay ilişkilere dair verilecek önemli kararlar için önemli bir yeni ay. Yeni bir ilişkiye başlamak ya da ilişkinize dair önemli kararlar almak için şahane bir yeni ay çünkü Merkür bu alanlarınızda gerilemekteydi. Sevdiğiniz insanla birbirinizi yanlış anlamış olabilirsiniz. Sevdiğiniz insan tarafından yanlış anlaşılmış olabilirsiniz. Aranızdaki bir mesele çok büyümüş olabilir, aynı durumları ortağınızla da yaşamış olabilirsiniz. Tüm bunlar geride kalmaya başlıyor, olayları çok daha net görecek, çok daha net kararlar alacaksınız ve buna göre hareket edeceksiniz. Sevdiğiniz insanı bu dönem gözünüzde çok fazla büyütmeyin çünkü bazı noktalarda hayal kırıklıkları devreye girebilir. İlişkiler, burada verilecek kararlar önemli olacak. Maddi konularda uğraşılarınız devam ediyor, parasal konularda ödemeleriniz, borçlar konusunda hayatınızı bir dengeye oturtmak istiyorsunuz. Bu hafta bu noktalarda sizi zorlayabilir. Beraber çalıştığınız insanlara karşı fazlasıyla cömert bir yapınız var. Akraba ve kardeşlerinize, sevdiklerinize ve en yakın dostlarınıza harcamalarınız bu hafta yüksek görünüyor. Onlara para verirken, onlara bir hediye alırken, onlar için bir şey yaparken aşırılıktan mümkün olduğunca uzak durun. Videonun sonuna geldik. Kanala destek olmak için lütfen videoları beğenip abone olabilir misiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.